Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok fazla soru geldiği için bu videoyu çekmek istedim. Şimdi sizlere bazı saatlerin şarj aletini göstereceğim. İlk önce T yedi yüz S'ten başlayalım. Bu şekilde bir şarj aleti var. T beş yüze baktığımız zaman farklı bir model daha var. Bu da T beş yüz. Gördüğünüz gibi T yedi yüz S ile aynı şarj aleti. Burada yine T yedi yüz S'in farklı bir versiyonu. Bunun şarj aleti de aynı. T sekiz yüz Ultra'ya baktığımız zaman kablosuz şarj aleti ve burada sekiz Ultra'nın yine kablosuz şarj aleti. dokuz Pro'da yine kablosuz şarj aleti. T beş yüzü biraz önce göstermiştim. Burada da H V on altı modeli. Bu da mıknatıslı bir başka model. Şimdi dokuz Pro'nun kablosuz şarj aletini T sekiz yüz Ultra'da deneyelim. Bu şekilde. Evet, sekiz Ultra'da deneyelim. Gördüğünüz gibi bu taraf itiyor, bu taraf çekiyor. Yani dokuz Pro'nun şarj aleti sekiz Ultra'ya olmadı. T beş yüzün şarj aletini deneyelim. Evet. T yedi yüz S ile aynı demiştik. Gördüğünüz gibi uyumlu. Yine T yedi yüz S'in diğer bir modelini deneyelim. Evet. Bu da şarj oluyor. Şimdi H V on altı modelini deneyelim. Evet. Bunda şarj olmuyor. Çünkü bunun şarj kablosu farklı. Bunu da göstereyim şöyle yakından.
Aynı olanlar bunlar ve birbirlerine uyumlu. Burada gördüğünüz T beş yüzün farklı modeli uyumlu değil. H V on altı akıllı saatin şarj kablosunu deneyelim. Maalesef işe yaramıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.